Ab, abla bak. Salatalıklar nasıl büyümüş?
Evet çok büyümüş ha. Bayağı da büyümüş. Kirazlar da büyümüş.
Kıyarlar büyümüş. Kıyarlar da büyümüş.
He. Bak hele şu ay şeyler, elmalar ne kadar büyümüşler.
He.
Bu hele cücükler.
He en son. Ufu! Ufu var! Ufu!
Ama UFO!
Ufu! Ufu!
UFO!
Ama vallahi gerçekmiş, annemize çağıralım.
Evet.
Anne, anne baba, anne baba, anne baba, anne baba, anne baba, anne.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Anne U F O gördük.
Evet.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Vallahi U F O gördük.
Bunlar hayal görmüş ya.
Ahmet bunlar ne diyor?
Gel gel. Anne U F O vardı, gel gel.
Hayal gördüğünüz. Gidelim bak gel bakalım ha. Gel bakalım hadi. Nerede göster bakayım.
Ya U F O'lar bizi burada da buldu galiba.
Ama biz köydeyiz. Buraya gelemezler ki ya.
Gelirler.
Gel Allah. Nerede?
Baba burada.
Nerede gördünüz çocuklar?
Buradaydı.
Hani ben göremiyorum ki.
Bahçede mi?
Sen görüyor musun?
Evet.
Bakalım şöyle neredeymiş bu? Bakalım şöyle. Aa gerçekten.
Orada. Bak.
Ahmet.
Oo, gel. Aa bize doğru geliyor. Kaçalım, kaçalım.
Evet bize doğru geliyor. Hadi kaçalım. Pencerenin önünde tam.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Hadi kaçalım, içeri girelim hemen. Kapıyı örtelim mi?
Dur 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 dur.
Ördük.
Hadi örtelim kapıyı.
Oo, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Gitmiştir mi baba ki?
Bilmiyorum ki. Fatma gitmiş midir?
Bilmiyorum.
Ben bir tane bakayım mı?
Bak.
Bakalım hadi gel Ahmet. Gel hadi bakalım.
Sessiz ol. Sessiz.
Kim var?
Üç tane uzaylı var.
Ne? Ne diyorsun?
Üç tane. Renk renk.
Hangi renkler?
Kırmızı, mavi, yeşil.
Ahmet oradalar mı?
Gel bak.
He?
Bak bak bak.
Bakayım mı? Ahmet gerçekten orada dans ediyorlar. Hii, ay şunlara bak, rengarenk. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz acaba? Hadi düşünelim biraz.
Çocuklar gidip konuşsam mı acaba güzelliğine gitsinler. Biz sizden korkuyoruz diye.
Tamam hadi bir tane dene.
Çocuklar da çok korkuyor değil mi?
Hadi bir tane dene bakalım kabul edecekler mi?
Şimdi burada hemen.
Hadi. Dikkatli ol tamam mı?
Ay gitti babanız. Ne yapıyorlar bak. Hulusi ne yapıyor babam bak be.
Merhaba. Siz niye geldiniz?
Konuşuyor mu?
Canı, canınız mı istedi? Neden geldiniz arkadaş siz ya? Çocuklar çok korkuyor. Gidin buradan. Sizden korkmuyoruz biz ya. Ama istemiyoruz da. Allah Allah.
Seni horoza çevirmeye geldim.
Tez. Beni.
Evet. Üçümüz bir seni horoz yapacağız. Çirkin bir horoz olacaksın.
Hadi çevirin de göreyim arkadaş.
Bekle bakalım, bekle. Hadi, hadi arkadaşlar.
Ha.
Hokus pokus.
E, e, e. Ama o beni gerçekten horoza çevirdi. E, e, e. E, e. Havluya ineyim bari. Çocuklar, ben horoz oldum. E, e, e.
Çocuklar babanız da yok. Nereye gitti acaba?
Aşağı bakalım mı?
Allah Allah, hiçbir yerde yok ya. Aa, nereden geliyor
Oo.
Beni kurtarın.
ses? Aşağıdan mı geliyor?
E, e, e.
Aa, hadi inelim de bakalım. Hadi çocuklar bakalım babanız neredeymiş? Aa, horoz sesi geliyordu ama. Nerede acaba?
Of anne.
Aa, ay horoza bak.
Beni kurtarın.
Aa, konuşuyor.
Ay ay kovalama.
Çocuklar.
Ay. Ay.
Ay nereye gitti horoz?
Orada orada orada.
Beni kurtarın.
Ben, ben babanızım.
Aa, aa, çocuklar babanız.
Ben babanızım.
Sakalları var.
Ve tokak giren var.
Uzaylılar babanızı ne yapmış bak gördünüz mü? Horozu çevirmiş. Hii, aa,
Beni kurtarın.
Baba gitme.
çocuklar nasıl kurtaracağız? Gördünüz mü babanızı?
Bilmiyoruz ki. Evet, gitme baba.
Aa, şuna bak ya.
Şimdi siz gittiniz uzaylılar. Babamı ne hale getirdiniz?
Hadi tutalım mı bunu? Hadi gel. Gel Ahmet gel, kaçma gel.
Hayır girme, hayır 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 girme girme. Aha gitti.
Koş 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 yakalayın.
Yo yoruldum.
İçeri girdi.
Aa, kümese girdi.
Oo seni yakaladı.
Babanız kümese girdi. Aa, ne yapıyor orada acaba? Çocuklar gelin siz girmeyin bari yavruca, ne yapacaksınız orada?
Fokus.
Ay.
Ne oldu?
Oh.
Babamı geri döndürdüm.
Aa Ahmet.
Oh.
Ay kendine geldin mi?
Aba.
Aa.
Gitti mi uzaylılar?
Gitti gittin. Ay ne hale geldin Ahmet sen öyle. <laughs> Ay çirkin bir horoza dönüşmüşsün.
Kaşları var bir de.
Evet sakalın, kaşların, bıyıkların bile vardı.
Sarıydı sarı.
<laughs>
Sarı.
Yoruldum abi. O bir sıkıştım içinde.
Uzaylılar gitti mi şimdi, emin miyiz?
Gitti gitti.
Hadi gidelim o zaman, gelin.
Hadi gidelim.